Her gün yeni bir deyimi açıklamasıyla birlikte sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bu deyimleri açıklamış olduğumuz YouTube kanalımız aynı zamanda stand-up gösterilerimizin videolarının yayınlandığı bir kanal. Bu kanala abone olmanız durumunda bizi çok mutlu edeceksiniz. Deyim ve açıklamalarına başlamadan önce üç yüz civarında abonemiz vardı. Bu deyim ve açıklamalarına başladıktan sonraki süreçte de, yani bu video yayını hazırladığım zaman beş yüz elli civarında bir abone sayım vardı. Bu abone sayısını kısa günler içerisinde karantina bitmeden bine ulaştırmayı planlıyorum. Eğer sayı bine ulaşırsa iki bin on sekiz yılının en çok satan, iki bin on dokuz yılının en çok okunan Yılmaz Özdil'in Mustafa Kemal isimli kitabını bininci aboneye armağan edeceğim. Bu yüzden bu videoyu arkadaşlarınıza gönderirseniz, onların abone olmalarını tavsiye ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Tabii önce beğenmeyi unutmayın. Gelelim bugünkü videomuza. Padişah saraylarında ve zengin paşa konaklarında haremlik ve selamlık diye iki ayrı bölüm bulunur. Haremlik kısmında padişahın eşi, kızları, halayıkları ve cariyeleri bulunur. Ve padişahın birinci dereceden kadın akrabaları bulunur. Selamlık kısmında ise sarayın erkekleriyle birlikte akrabalarının yanı sıra aile dışından gelen misafirlerin ağırlandığı selamlık kısmı bulunur. Dolayısıyla haremlik, selamlık diye ikiye ayrılmış durumdadır. Gelen erkek misafirlere izzet-i ikramda da kusur edilmemesi planlanmıştır. Bu gelenek göreneklerimizde de böyledir zaten. Dolayısıyla halayıkların ya da cariyelerin bile selamlık kısmına geçmeleri yasak olduğundan dolayı haremlikle selamlığı birbirinden ayıran duvarın tam ortasına silindir şeklinde bir aparat yerleştirilmiştir. Aparatın bu kısmından yemekler, tatlılar ve kahveler verilir. Döndürüldüğü zaman öbür taraftan yemekler, tatlılar, kahveler misafirlere ikram edilir. Aynı zamanda ikram edilmiş olan boş tabak, çanaklar da yine öbür taraftan konulur. O silindir şeklindeki dolap çevrilir, bu taraftan alınır, yeniden servise hazır hale getirilir. İşte bu dolap çevirmek deyimi buradan dilimize yerleşmiştir. Çoğu zaman amacının dışında da kullanılmıştır zaten bu dolaplar. Mesela sarayda ya da konakta görevli olan uşaklar, bahçıvanlar, şoförler yani fayton sürücüleri sarayın içerisinde haremde bulunan halayıklara, cariyelere aşık olabilirler. Onlara mesajlar göndermek için de bunları kullanmıştır. Mesela bahçıvan halayıklardan birine aşık olmuştur, mektup yazmıştır. Aparatın o kısmına koymuştur mektubunu, geri çevirmişlerdir. Bu taraftan halayık almış okumuştur. Veya oradaki fayton sürücüsü cariyelerden birisine aşık olmuştur. O ona yemeni gönderir, yazma gönderir, çeşitli hediyeler gönderir. Halayık da buradan alır, karşılığını verirmiş. Bazen adrese tam olarak ulaşamayabilirmiş mesela. İşte oradaki fayton sürücüsünün yazmış olduğu mektup halaya gideceği yerde paşanın karısına gidebilir ya da padişahın kızlarından birisine gidebilir. Bu şekilde yanlışlıklar da meydana gelmiş. İşte bu şekilde üstü kapalı Yapılmış olan, gizli kapaklı yapılmış olan işler için dolap çevirme deyimi kullanılmıştır. Bunlar bir dolap çeviriyorlar ama ne diye de kendi kendilerine sormadan edememişlerdir. Mesela öbür taraftan verirsiniz maskeyi, efendime söyleyeyim siperliği, eldiveni, Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderiyorum diye gönderirsiniz. Bir de bakmışsınız ki P Y D'ye ya da Y P G'ye ya da P K K'ya gitmiş işte. Bir şekilde dolap çevriliyor. Yani bir dolap çevriliyor ama nasıl bir dolap çevriliyor anlayabilmiş değilim. Bu dolap çevirenlerden uzak durmak lazım. Dolap çevirme deyiminin dilimize nasıl yerleştiğini anlattım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.